Fonksiyonun konkav ve konveks olduğu bölgelerin incelenmesine geldi sıra. Şimdi bununla ilgili teoremi ben bir taraftan okuyacağım ama bir taraftan da açıklayacağım şimdi size. İşte giriş bölümünde işte fonksiyon A B kapalarında tanımlanmış olsun. Türevi mevcut olsun. Yani bu aralıkta türevinin olmadığı bir yer yok anlamında. Eğer diyor bakın, eğer türevini aldınız. İkinci türevin işaretini inceliyorsunuz. İkinci türevin işareti sıfırdan büyük ise, büyük ise bu aralıkta eğri konvekstir deniyormuş. Bu ne demek? İkinci türevin işaretini inceliyorsun. İkinci türevin işaretinin artı olduğu yerler eğrinin konveks olduğu yerler. Konvekslik neymiş? Yani iç bükeydir. Konvekslik dediğimizde burası bak. Konveks dediğim. Eğri yani yukarı doğru gidiyorsa böyle gidecek. Şu şekilde. Buna biz konveks eğri diyoruz. Evet. Konveks ya da çukur anlamında. Pekala, ikinci türevini aldınız. İkinci türevin işaretini inceliyorsunuz. İkinci türevin işareti diyelim ki eksi olan yerlerde. İkinci türevinin eksi olduğu yerlerde o zaman fonksiyon ne oluyormuş? Konkav. Konkav neymiş? Eğrinin bükeyliği aşağı doğru ya da buna bir tümsek oluşturuyor anlamındadır bu. Tümsek oluşturuyor. Evet. Yani fonksiyon artıyor diyoruz bak. Mesela bir fonksiyon artan olduğunu söylüyorsak eğri böyle de artıyor bak. Böyle de artıyor. Böyle de artıyor. İşte ileride bu sorulursa artarken nasıl artıyor? Konveks olarak mı artıyor? Konkav olarak mı artıyor denirse işte bunları yapmak durumunda kalacağız. Tamam mı? Pekala. Şimdi gelelim bu konuyla bağlantılı gene diğer bir tanıma. Şurada büküm noktası ya da dönüm noktası denen bir şey var. Gene uygulamalarda sık sık karşımıza çıkacak, soru olarak karşımıza çıkabilir. Şimdi diyor ki dönüm noktası nedir? Bir f fonksiyonunun konvekslikten konkavlığa veya konkavlıktan konveksliğe geçtiği ve fonksiyonun sürekli olduğu noktaya büküm noktası veya dönüm noktası denir. Şimdi bu ne demek? Bak. Şimdi eğri diyelim ki şöyle gidiyor. Bak. Nasıl gidiyor şimdi? Konkav olarak gidiyor. Gitmeye devam ediyor ama bir defa böyle gitmeye başladı. Ne oldu şimdi? Konkav gidiyordu. Sonra konveks olarak gitmeye başladı. Nerede? Şurada bir yerde, şurada bir yerde eğrinin yönü değişti. Değil mi? İşte bu konkavlıktan konveksliğe ya da konvekslikten konkavlığa geçtiği noktaya ne diyormuşuz? Dönüm noktası. Şimdi pekala dönüm noktasını nasıl bulacağız?
Bir fonksiyonda dönüm noktası varsa nasıl bulunacak? Şimdi bunu liseden kalma alışkanlığınız, bazen şöyle yapıyorsunuz. İkinci türevi alıyorsunuz. İkinci türevin sıfıra eşit olduğu yerler dönüm noktası deyip çıkıyorsunuz. Hayır. Olabilir, olmayabilir. Bak. Şimdi dönüm noktası neymiş? Konkavlıktan konveksliğe veyahut biraz önce ne demiştik? İkinci türevin sıfırdan büyük olduğu yerler neydi? Konveksti. İkinci türevin sıfırdan küçük olduğu yerler neydi? Konkavdı. O zaman ikinci türevin işaret değiştirdiği yerler olarak da söylüyoruz bunu. İkinci türev artıdan eksiye ya da eksiden artıya geçiyorsa işte o noktalarda ne oluyormuş? Eğrimiz büküm noktasına sahipmiş. Tamam mı? Ama ne olacak? Önemli ayrıntılardan biri de eğri sürekli olacak. Bak, eğri sürekli. Şimdi ben size başka bir şey çizeyim. Mesela basit bir grafik çizeyim şuraya. Şimdi şöyle bir grafik çizdiğimi düşünün. Bakın şimdi eğri yukarı doğru gidiyor. Nasıl gidiyor yukarı doğru? Söyleyin. Konveks gitti, değil mi? Şimdi dikkat edin. Ne oldu şimdi? Konkav oldu mu? He? Şimdi bu defa da konkav oldu. Pardon, konveks oldu. Yuka, e, X'te ne? Ne şu anda? Konveks. Pardon, X'te konveks. Şöyle yaptım düşünün. Şimdi ne oldu? Nereden nereye geçti arkadaşlar? Konvekslikten konkavlığa geçti. Değil mi eğri? Ama bak şurada ne var? Kesiliyor. Fonksiyon sürekli değil. Hani dönüm noktası var mı burada? Dönüm noktası neydi bak? Şöyle giderken böyle dönecek. Öyle bir durum yok işte. Demek ki fonksiyonun ne olması lazımmış? Burada sürekli olması gerekiyor arkadaşlar. Pekala. Özetle şunu söyleyelim. Bakın. Büküm noktasını bulmak için ikinci türevini alacaksınız. Tamam. İkinci türevin köklerini de bulacaksınız. Tamam. O ikinci türevin köklerini niye buluyoruz? Neden buluyoruz? İşaret tablosunu çizebilmek için. Yani nerede artı, nerede o eksi olduğunu görebilmek için yapıyoruz onu. Yoksa ikinci türevin sıfıra eşit olduğu yerler büküm noktası demek değil. İkinci türevini aldınız, işaretini incelediniz. Eksiden artıya ya da arttan eksiye geçti mi ne oluyormuş? İşte buralar dönüm noktası. Ama fonksiyon ne olacak? Gene sürekli olacak. Buna ilave bir de şöyle deniyorsa bak. Burası önemli.
Bir problemin içinde ya da bir örneğin içinde x eşittir a noktasının, örnek verecek olursak x eşittir iki noktasının bir dönüm noktası olduğu söyleniyorsa, x eşittir iki dönüm noktasıdır diyorsa, işte o zaman Bu nokta yani x eşittir iki noktası ikinci türevini sıfır yapar ya da o noktada türevi mevcut değildir arkadaşlar. Burada iki ihtimal var. Yani diyoruz ki fonksiyon bu noktada dönüm noktasına sahipse ikinci türevini sıfır yapar ya da o noktada türevi olmayabilir bakın. Ee, şu ikinciyi zaten biraz önce açıkladık. Bu tamamen dönüm noktasının tanımı e, niteliğinde. Fonksiyonun A noktasında dönüm noktasına sahip olabilmesi için ikinci türevinin A noktasında işaret değiştirmesi gerekiyor. Artıdan eksiye, eksiden artıya. Bu ne demek? Fonksiyonun konkavlıktan konveksliğe veya konvekslikten konkavlığa geçtiği noktalara ve bakın bunu hiç unutmayın, fonksiyon bu noktada sürekli olması lazım arkadaşlar bakın. Fonksiyon A noktasında sürekli değilse konkavlıktan konveksliğe geçmiş olsa bile bu nokta dönüm noktası ya da büküm noktası olamaz arkadaşlar.
Şimdi bunu ilgilendiren bir iki örnek şurada yapalım bakalım. Örneğimiz şöyle olsun şimdi. Verilen fonksiyonun bükülme yönlerini ve büküm noktalarını, varsa büküm noktalarını bulalım. Evet. Şimdi ne yapacağız? Ne yapıyoruz? Büküm noktalarını ya da bükülme yönleri. Bükülme yönleri dediğimiz konkavlık, konvekslik meselesi. Tamam mı arkadaşlar? Ne yapacağız? İkinci türevi üzerinden işlem yapacağız. O zaman ikinci türevini alacağız. Tabii birinci türevini alarak başlıyoruz. Türevini alıyorum şimdi. Türevine geldi üç artı üç bölü beş x artı ikinin eksi iki bölü beşinci kuvveti. Bu ne? Birinci türev. İkinci türevini alıyorum şimdi. sıfır eksi altı bölü yirmi beş x artı ikinin evet eksi yedi bölü beşinci kuvveti. İkinci türevini de aldık. Şimdi size soruyorum bakayım ilk önce. İkinci türevi sıfır yapan değer var mı? İkinci türevi sıfır yapan değer var mı? Ne o? Ha, ben de öyle tahmin ediyorum zaten. Eksi iki derdiniz zaten.
Şimdi bak, kuvvet eksi olunca dikkat edeceksiniz böyle şeyler. Oraya x yerine eksi iki yazdığınızda sonuç sıfır olmaz. Bak şöyle yazarsak daha net göreceksiniz. Eksi altı bölü yirmi beş çarpı x artı ikinin yedi bölü beşinci kuvveti olur bu ifade. Doğrusu böyle değil mi şimdi? Şimdi x gördüğünüz yere eksi iki yazdığınızda sonuç sıfır oluyor mu? Hı? Hayır. İşte dikkat edeceğiz. Tamam. İkinci türevi sıfır yapan değer yok. Pekala. Biz aslında niye arıyoruz? İkinci türevin işaretini inceleyeceğiz. Nerede artı, nerede eksi? Şimdi kademe kademe sorayım şimdi size bir. Burayı dinleyin. X artı iki işaret değiştirir mi? Bazen eksi, bazen artı olur mu? He? Evet söyleyin. Olur. Eksi ikiden önce nedir? Eksi, eksi ikiden sonra artıdır. Pekala. Şimdi devam edelim. bir bölü beş olsa bu ifade bazen eksi bazen artı olur mu? bir bölü üçüncü kuvvetin içi eksi olabiliyor. beşinci kuvvetin içi eksi olabiliyor değil mi? İçi eksi olursa sonuç eksi olur. İçi artı olursa sonuç ne olur? Artı olur. Pekala. Şimdi bak şu biri siliyorum şimdi. Buraya sekiz yazdım. Söyleyin bakalım bunun işareti nedir? Bunu biz şöyle yazamaz mıyız? bir bu demek değil mi bu? Evet, nedir şimdi bunun işareti? Devamlı artı değil midir? sekiz ne yapıyor? Eksi de gelse artı da gelse içi ne yapıyor onu? Artıya dönüştürüyor mu? Evet ama yedi. Bizdeki soru yedi. Şurası yedi. Bu ne demektir o zaman? İçi eksi olduğunda sonuç eksi olacak. İçi artı olduğunda sonuç ne olur o zaman? Artı olur. Tamam, onu da anladık. Şimdi o zaman payda, payda bu ikinci türevin paydası bazen eksi bazen artı oluyor. Ne zaman eksi oluyor payda? Tekrar söyleyin. Payda ne zaman eksi oluyor? Evet. Eksi ikiden küçük olduğunda payda eksi oluyor. Eksi ikiden büyük olduğunda payda artı oluyor. Şimdi x, şimdi biz ikinci türevin işaretine bakacağız. Pekala, ikide işaret değiştiriyor diyoruz. Eksi ikide. Şimdi soralım bakalım. Eksi ikiden önce türevin işareti ne olur? Eksi ikiden önce türevin işareti bak. İkinci türevin işareti artı olur. Payda eksi oluyor ama yukarıda da eksi var. O zaman ne oldu? Artı. İkinci türevin işareti eksi ikiden sonra ne olur? Bu durumda o zaman eksi olur. Öyle değil mi? Şimdi ikinci türev artıdan eksiye geçti mi? He? Evet geçti değil mi? Artıdan eksiye. Pekala, eksi iki noktasında fonksiyon sürekli mi?
Siz fonksiyon deyince nereye bakıyorsunuz? Fonksiyona bakacaksın. Fonksiyon. Fonksiyon neresi? Fonksiyon burası bak. Bu fonksiyon eksi iki noktasında tanımsız mı? He? Hayır. X yerine eksi iki yazabiliyorsun işte. Yazdığımı ne gelir? Eksi altı gelir cevap. Öyle değil mi? Demek ki eksi iki noktasında fonksiyon sürekli. O zaman eksi iki noktası neymiş? Bir dönüm noktası. Değil mi? İkinci türev işaret değiştiriyor ve üstelik o noktada da ne? Sürekli. O halde bir dönüm noktası. Pekala. Eğri nereden nereye geçiyor? Artıdan eksiye. İkinci türevinin artı olması ne demekti? Yukarıda. Evet. Konveksti. Konveks ne demekti? Şurası konveks. Neyse yazalım bir. Konveks. Yani eğri böyleyken değil mi? Sonra konkavlığa geçiyor. Konkavlık da böyle. İşte eksi iki noktası neymiş? Bir dönüm noktası. E bu dönüm noktasının bu x'i, y'sini bulabilir misin? Bulabiliriz. Y'si kaçtır? Yukarıdaki fonksiyonda da görmüştük ya. Şurada yazarsanız ne gelir? Eksi altı olarak bulunur. Yani eksi ikiye eksi altı noktası neymiş? Dönüm noktası arkadaşlar. Dönüm noktası. Burayla ilgili bir anlaşılmadık bir yer var mı arkadaşlar?
Hocam şurada çift çizgi çak.
Ha, orada çift çizgi niye çizdik? Fonksiyon şimdi ikinci türevine bakın. İkinci türev nerede? Burada değil mi? Bak ikinci türeve bakın. İkinci türev eksi iki noktasında tanımsız mı? He? Tanımsız değil mi? E tamam. Tanımsızlık kavramı tablolarda gösterirken böyle çift çizgiyle göstereceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Onu sıfır yapsaydı o zaman nasıl gösteriyor? Şöyle gösteriyorduk değil mi? Sıfır yapan değerleri böyle gösteriyoruz. Şurada bakın. Tanımsız yapan değerleri de şöyle çift çizgiyle göstereceğiz. Tanımsız yaptığını belirtmek için. Oldu? Evet. Başka bir soru?
Dönüm noktası dediğiniz yeri kaçırdım da dönüm noktası yazdığınız yeri kaçırdım.
Efendim? Dönüm noktasını bak ne dedik arkadaşlar? Eksi iki dönüm noktası mı? Dönüm noktası. Anladık değil mi? Pekala. Şimdi fonksiyon dedik, orada sürekli olacak dedik değil mi? Fonksiyon o noktada sürekli olacak. Pekala. Fonksiyon deyince nereye bakıyorsunuz siz? Fonksiyon neyse ona bakacaksın ya. Bak işte fonksiyon burada. Bak fonksiyon burada. Fonksiyona bakacaksın. Fonksiyon orada sürekli mi? Yani eksi ikiyi orada yerine yazdığımızda belli bir değer buluyoruz mu? Buluyoruz. Kaç çıkıyor? Eksi altı. Yani eksi ikiye eksi altı noktası neymiş? Dönüm noktası.